Özellikle pandemi sonrası lojistik sektörünün önemi dünyada ve ülkemizde ciddi manada belirginleşmeye başladı, büyümeye başladı. Bu minvalde girişimcilik alanında pek çok lojistik firmasına bugün ev sahipliği yapıyoruz. Bu firmalardan bir tanesi de Lojipark firması. Lojipark firması hakikaten işbirliği alanında son derece proaktif bir girişimcimiz. Bu anlamda diğer girişimcilerimizde de güzel bir örnek oluyor. Bugün de kendileriyle beraber lojistik sektörünün bir diğer önemli firması olan Saha Lojistik'te olan işbirliklerine şahit olduk. Bunların gelişmesi, artması, bu tarz işbirliklerinin artması teorik projelerin pratik alana dökülmesi konusunda son derece faydalı. Dolayısıyla bu anlamlı adımları ve işbirliklerinden dolayı iki kurumu da tebrik ediyorum. Nicelerini bekliyoruz inşallah.
Dijitalleşme ihtiyacımız şöyle doğdu. Recep Bey'in tamamıyla fikriydi. Daha öncesinde biz bu tarz platformları da araştırdık. En doğru platformun Lojipark olduğunu kanaatine vardık. Bugün de zaten bildiğiniz üzere anlaşmalarımızı yapmış bulunmaktayız. Dijitalleşmeye doğru giden bir dünya içerisindeyiz. Maalesef bu dijitalleşmeye uymayan lojistik sektörü kaybetmeye mahkum olacak. Bizler de bu dijitalleşmede kendimizi üst seviyelere taşımak için bu platforma girdik. Çok iyi şeyler, güzel şeyler olacağını düşünüyoruz. Hem kendimizi geliştireceğiz, daha da dijitalleşeceğiz. Kamyoncumuza daha rahat ulaşacağız. Müşterimize daha iyi hizmet verebileceğiz. Her iki taraf için de hayırlı olmasını diliyorum.
Şu an Türkiye'de sadece yurt içi nakliye operasyonlarını yönetecek bir mobil uygulaması ve web portalı olan tek bir firma var. Saha Lojistik, bu bir gerçek arkadaşlar. Türkiye'de kendine özel bir mobil uygulaması ve web portalı olan ikinci firma olacak. Bizim zaten hedefimiz de bu aslında ve o yüzden ben tüm Saha Lojistik ekibini, çalışanlarını, personellerini, yöneticilerini hepsini bu vizyonlarından dolayı tebrik ediyorum. Çok teşekkür ediyorum İmdat Beylere, Ferhat Beylere, Recep Koca Bey'e hepsine çok teşekkür ediyorum. Bizimle böyle bir sözleşme imzaladıkları için. Söyleyeceklerim bu kadar. Buradan Saha Lojistik'in vizyonunu da aslında görmüş oluyor bütün Türkiye.
Saha Lojistik olarak dedik ki lojistiğin AVM'sini kurgulayalım. Diyoruz ki siz üretin, gerisini bize bırakın. Depolamadan satışa, satıştan sevkiyata varana kadar tüm sektördeki bütün ihtiyaçlarınızı biz Saha Lojistik olarak tamamını partner firmalarımızı da sizin adınıza çözeceğiz. Siz tamamen neye odaklanacaksınız? Üretime odaklanmış olacaksınız. Peki bunun için ne yaptık? Sevgili İbrahim Ercankal'la birlikte dijitalleşme yolunda Türkiye'de ikinci olarak el sıkıştık ve ciddi bir yatırımla, işbirliğiyle Saha Lojistik bir dijitalleşme kavramına gitti. Bundan sonra bütün firmalarımız, bizimle çalışan bütün firmalarımız üretim haricindeki bütün ürünlerini, araçlarını, ürünlerinin nerede olduğunu istedikleri zaman, istedikleri şekilde Bizlere gerek duymadan kontrol edebilecekler, nerede olduğunu bilebilecekler. Diyoruz ki sorun varsa çözüm sahada. Sağlıkla kalın, lojistikle kalın, saha lojistikle kalın.
Sektörün dijitalleşmesini savunan insanlardan bir tanesiyim. Dijitalleşmeyen kaybedecek. Birçok noktada birçok firmayla bir araya gelecek bu konuda. Fakat Lojipark'ın sunduğu hizmetler piyasanın asıl ihtiyacı olan hizmetler. Lojipark'ın sektöre çok şey katacağından adım kadar eminim. Sektöre gönül vermiş biri olarak bu anlaşmanın sektöre çok büyük bir katkıda bulunacağını düşünüyorum.
Öncelikle Lojipark bünyesinde olmaktan mutluluk duyuyoruz. Bu işbirliğimizin devamını diliyorum. Güzel bir operasyon ekibiyle iyi yolda ilerlemek, daha büyük dev hizmetlere yol açmak, güzel kaliteli işleri müşterilerimize sunma yolunda çok güzel hedeflerimiz var. Bu anlamda birlikteliğimizin devamını diliyorum. Sizlerle olmaktan mutluluk duyduk.